Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Yapılan yanlışlıklar mutlaka anlaşılır. Bu uğurda pek çok çaba ve emek de sarf edilmiş olsa doğruya dönmek esastır anlamında kullanılan atasözüdür. Atasözünün hikayesi şöyle. Bağdat'ta yaşayan iki tüccar arkadaş varmış. Ortak olarak çalışıyorlarmış. Ortaklardan biri kervan düzenlemiş ve diğer şehirlere mal götürmüş. Şehir şehir dolaşarak götürdükleri malları satmışlar. En son gittikleri şehirde malları satıp bitirmişler. Son malı alan tüccar parayı eksik teslim etmiş. Bağdatlı tüccar eksik para keselerini alarak Bağdat'a dönmüş. Ortağıyla beraber hesap görmüşler. Ortağı hesabın eksik olduğunu fark etmiş. Bunun üzerine tüccar hemen son uğradığı şehre gitmiş. Malını alan adamı bularak paraları eksik verdiğini söylemiş. Paraları eksik veren tüccar karşısındaki tüccarı görünce şaşırmış. "Sen burada ne arıyorsun? Bağdat'ta olman gerekmiyor muydu?" diye sormuş. Tüccar, "Evet, Bağdat'ta olmam gerekiyordu ama görüyorsun ki yanlış hesap Bağdat'tan döner" demiş.